Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemekte olup tamamen kendi görüşlerimi aktarmaktayım. Evet dostlar, şu anda Dogecoin yirmi dokuz cent bandından işlem görmekte. İlk önce diğer altcoin'leri etkileyen bir tehlike veya olumlu bir olay, baktığımız total ve Bitcoin dominansına gideceğiz. Bitcoin'de şu anda kaç binlerde? Hemen bakalım. altmış altı binlerde yükselmesine devam ediyor ve Bitcoin dominansı da artıyor dostlar. Bu altcoin'ler için e, geçici bir süre kötü ama şöyle bakın. Şimdi böyle bir hareket çizdik ve dominans tam bu noktadan yukarı doğru bir hareket yaptı değil mi? Bakın geçmişte bakıyoruz, buralara mum atmış. Evet. Sıkıntı yok arkadaşlar. kırk dört nokta sıfır birden direncini kırabilecek mi? O önemli. Kıramazsa yine tekrardan böyle bir hareket gelir. Diğer altcoin'lerde yükselmesine devam eder. Mesela Shiba. Diğer altcoin'ler. Yükseliş yapmayan altcoin'ler. Hacim girdikçe hiçbir sıkıntı yok. Total ikiye bakıyoruz. Bakın benim bu yükselen e, kanalım. Çizdiğim kanal yaklaşık Eylül'den itibaren hala da tıkır tıkır işliyor. Bakın üst bandına da yaklaştı. Hiçbir panik endişe yok bence. Ama her zaman için <clears throat> ben kendim dahil stop koyarım dostlar. Evet, şimdi Dogecoin'e geçelim. Dogecoin'deki yükselme nasıl bir yükselme? Spekülatif bir yükselme. Bakın yirmi dört saatlik hacmine baktığımızda da altı yüz on milyon U S D T var. Ee, hemen nedenine de geçiyorum. Evet. Dogecoin Core bir nokta on dört nokta beş yükseltmesi tamamlanıyor. Bu arada haber geçmeden önce hemen destek direnç noktalarını ve neler yapabilir onlardan bahsedelim. Zaten yirmi altı nokta yetmiş beş bandı, yani iki bin altı yüz yetmiş beş bandı güçlü destek. yirmi dokuz, iki bin dokuz yüz elli dokuz bandı direnç, bakın üstüne mum attı, daha üstünde mum kapatmadı. Şayet kapatırsa otuz üç buçuk sente kadar yükselme ihtimali var. Haberinizde olsun. Bunları verdik. Şimdi neden yükseldi? Ee, bir de Elon Musk var. Yine Elon Musk masada. Bu arada dostlar, habere geçmeden önce bakın ücretli yaptığımız alım satım grubunda paylaştığımız trade'ler burada. Ücretli grup bu ay sonunda tamamen kapanıyor. Evet. Ne üye yenilemesi alıyoruz şu andan itibaren ne de gruba yeni üye alıyoruz. Tamamen Instagram ve ücretsiz bir belki Telegram grubu açarız veyahut da sırf Instagram olabilir. Onun için şimdiden takip etmeyi unutmayın. Trade'leri paylaştığım zaman hesabı gizliye alacak arkadaşlar, ona göre. Şimdiden takip edin, yerinizi alın diye düşünüyorum ben. Siz bilirsiniz tabi. Evet.
Dogecoin geliştirici ekibi Twitter üzerinden Dogecoin Core bir nokta on dört nokta beş yükseltmesi için bir duyuru yaptı. Geliştirici ekibin en son duyurusuna göre yeni sürüm neredeyse tamamlandı. Söz konusu sürüm ile tüm ağ katılımcıları için yüksek işlem ücretlerinin düşürülmesi planlanıyor. Dogecoin'in en büyük destekçisi Elon Musk, Dogecoin'in işlem ücretlerini düşürme girişimleri hakkındaki tartışmalara dahil olmuştu. Haziran ayındaki bu konuşmalardan sonra Dogecoin güncellemesi için sona gelindi. Evet, bakın arkadaşlar, geliştirici ekip buradan Twitter'dan paylaşım yapmış. Yeni yükseltme ile birlikte önerilen blok ekleme ücreti çekirdek cüzdanda kilobayt başına sıfır virgül sıfır bir doge olarak belirlendi. Bunun da yaklaşık sıfır virgül sıfır sıfır iki dolara denk geldiğini söyleyebiliriz. Aslında ağ bir nokta on dört nokta dört ile düşük ücretleri desteklemeye başlamıştı. Ancak şimdi bunu varsayılan haline getiriyorlar. Tesla C E O'su Elon Musk'a göre bu yükseltme Dogecoin'in geçerli bir ödeme aracına dönüştürülmesine yardımcı olacak. Yeni sürüm sadece işlem maliyetlerini düşürmeyecek. Aynı zamanda kullanıcıların çoğunu etkileyen yüksek önemdeki güvenlik açıkları için de çeşitli düzeltmeler yapacak. Evet, bir haber daha var. Ona da geçeceğiz dostlar. O da Elon Musk'la ilgili. Twitter ismini değiştirdi Elon Musk. Evet. Tesla C E O'su Elon Musk Twitter ismini değiştirdi. Dogecoin ile alakalı olabilir mi? <coughs> Pardon. Tesla C E O'su Elon Musk Twitter'da ismini Lord Edge olarak değiştirdi. Peki bunun popüler meme kripto para birimi Dogecoin ile bir ilgisi var mı? Dogecoin kurucusu Billy Markus'a göre evet, ilgisi olabilir. Bakın burada dostlar. Elon Musk'ın Twitter'da ismini değiştirmesinin ardından Doge kurucu ortağı Markus, Lord Edge kelimelerinin Elder Doge kelimelerinin bir anagramı olduğunu söyledi. Markus'a göre bu durum kasti olarak yapılmış da olabilir. Sadece bir tesadüf de. Elder Doge birebir çeviri yapıldığı zaman yaşlı Doge anlamına geliyor ama Elder kelimesi aynı zamanda kıdemli kimse olarak da çevriliyor. Markus anagramı bulmasının ardından bu kasıtlı olduğu anlamına gelmez ama bir anagram olduğu gerçek ifadelerini kullandı. Evet, ondan sonra zaten Dogecoin'de bir yükselme de gelmiş dostlar. Dediğimiz gibi yani spekülatif bir yükselme. Çünkü bakın Dominans yükseliyor. Tamam, total ikide e, para var şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. AVAX dokuz yüz yirmilerden düştü. Yani baktığımız üzere çoğu coin düşerken Dogecoin'in yani bunlardan etkilendiğini söyleyebilirim. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Dediğim gibi spekülatif bir yükselme yirmi sıfır nokta yani otuz sente yakın olan bu nokta direnç. Buradaki yirmi altı yetmiş beşte destek konumunda. Burası kırılırsa otuz üç buçuk sent denenebilir. Haberiniz olsun ama ağam şahım bir işlem hacmi de yok şu anda. Binance'ı baz alarak söylüyorum. Ona göre dostlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere dostlar.